Efendim şimdi Bakü'ye gideceğiz. Dün yirmi yedi Eylül'de Azerbaycan'da şehitleri anma günüydü. Cumhurbaşkanı Aliyev haberimizde de aktardık. İşgalden kurtarılan bölgeleri ziyaret etti. Önemli açıklamaları oldu Cumhurbaşkanı Aliyev'in. Fatih Avanos'a döneceğiz. Ayrıntılar için Fatih Avanos karşımızda. Fatih, dün Azerbaycan'da şehitleri anma günüydü. yirmi yedi Eylül. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de yine sembol yerlerden biri Fuzuli'yi ziyaret etti. Önemli açıklamaları oldu. Ayrıntılar için sözü sana bırakalım.
Göktuğ, evet önemliydi. yirmi yedi Eylül iki bin yirmide başlamıştı harekat ve yirmi yedi Eylül her yıl şehitleri anma günü olarak kabul ediliyor Azerbaycan'da. sekiz Kasım'sa yine Zafer Günü olarak ilan edilmişti. Geçtiğimiz yıl Cumhurbaşkanı İlham Aliyev başkent Bakü'de şehitler için yürüyüşe katılmıştı. üç bin şehidin resimlerini taşımışlardı. E, yine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mihriban Aliyeva ile birlikte. Bu sene ise anlamlı, oldukça e, kıymetli bir ziyaret gerçekleştirdi. yirmi yedi Eylül iki bin yirmide şehit düşen askerlerin o şehit düştükleri noktaları ziyaret etti. Füzuli'deydi. Savaşın ilk başladığı noktalardan biriydi ve ilk günde e, çok fazla şehidin verildiği bir noktaydı. Çünkü yedi tane savunma hattını aşmak zorundaydı Azerbaycan ordusu. Burada şehitler için yapılan taş anıtın önünde önemli mesajlar verdi. Senin de ifade ettiğin gibi. Öncelikle şehitlerimizle gurur duyuyoruz dedi. Onların kanları yerde kalmadı. İntikamları sahada, meydanda alınmıştır dedim. kırk dört günde üç yüze yakın köy ve şehrin işgalden kurtarıldığını hatırlattı ve Ermenistan'ın yenilgiyi kabul ettiğini bir kez daha hatırlattı. İşgal edilen topraklardan çekilmek zorunda kaldılar dedi. Biz mutlu bir nesiliz. Bizden, bizden sonrakiler de mutlu olacak ve bizlerle gurur duyacak dedi. Bu şanlı görev bize düştüğü için de e, her zaman mutlu bir nesil olarak kalacağız. Sonraki nesiller şanlı tarihiyle, işte bu şanlı zaferle gurur duyacaktır dedi. Hakkımızı savaş meydanında geri kazandığımız, düşmanı mağlup ettiğimiz ve bundan sonra da muzaffer bir millet olarak, muzaffer bir ülke olarak sonsuza kadar yaşayacağımız için büyük gurur yaşıyoruz dedi. Ee, Ermenistan'ın son dönemde provokasyonları vardı. Bölgede tırmandırdığı bir gerilim vardı. Buna ilişkin de şehitlerimizin aziz hatıralarını her zaman yaşatacağız ve bundan sonra Ermenistan'a bir kez daha başını kaldırması kaldırmasına izin vermeyeceğiz dedi. Kendimize bir söz verelim, yemin etmeliyiz dedi. Her zaman hazır olmalıyız ve düşmanın bir kez daha tehdit oluşturmasına izin vermemeliyiz dedi. Görürsek de bu tehdidi hemen harekete geçmek için hazırız. Eminim buna da gerek kalmayacaktır dedi. Çünkü askeri gücümüz de dahil olmak üzere ülkemizin artan gücü ve bağımsızlığımızın ve rahat yaşamımızın garantörü bizim işte o e, gelişmiş ekonomimizdir dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Ardındansa eşi Mihriban Aliyeva ile birlikte saatler on ikiyi gösterdiğinde Füzuli'de Bir dakikalık saygı duruşunda bulundu ve yine Şuşa'ya geçti. Orada da devam eden altyapı çalışmaları, restorasyon çalışmalarını yerinde inceledi. Aynı dönemde tabii Cumhurbaşkanı Yardımcısı Hikmet Hacıyev ile Ermenistan yine Güvenlik Konseyi Sekreteri Armen Grigoryan'ın da bir görüşmesi vardı ve Hikmet Hacıyev de görüşmeye ilişkin açıklamalarda bulundu. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri tarafından görüşmeye öncülük ettiği için teşekkür etti Hacıyev ve önemli bir husustu, barış gündemi üzerine somut görüşmeler gerçekleştirdik dedi. Barış anlaşması, müzakereler, sınırların belirlenmesi, ulaşım ve lojistik hatların açılmasıyla insani meseleler, bölgenin mayınlanması, buradaki tehdit unsurları hepsi birer birer e, aslında burada ele alındığı, ateşkes ihlallerinin de bir kez daha burada müzakere edildiği ifade edildi. Bir taraftan Azerbaycan-Ermenistan arasında görüşmeler devam ediyor ama diğer taraftansa Azerbaycan şehitlerini unutmadı ve yirmi yedi Eylül'de dün bütün camilerde dualarla, Kur'an tilavetleriyle şehitlerini andı Göktuğ Kırca.
Evet Fatih Avanos, teşekkür ediyoruz aktardığın bilgiler için.